Oğlum bana bulaşma.
Burası seni.
Evet öyle. Çekip onu tekrar veriyorsun.
Öyle mi?
Evet. Ha. Ha. Oluyor bak. Ha.
Onu sikeyim.
Oh! İşte bu.
Ya burası bir edit ya. Oğlum ama ben de istiyorum ha böyle bir şey. Ne olur lan.
Zaten cehennemin bir çoğunluğu yüzde yetmişini kadınlar dolduracak. Allah şerlerinden muhafaza eylesin.
Hocam o zaman ben inşallah oraya giderim ya.
Hayır.
Ananı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
They only make right-handed mugs. Like, how are you supposed to drink this?
Look at him.
Baba var ya bizim Ameri bizim var ya Amerikan futbolu oynamamız lazım oğlum. Bak harbi diyorum. Böyle şetten alacağım böyle altı yedi kişi valla dövüşeceksin amına koyayım ya. Böyle bir arazide marazide. Harbi diyorum ya. Oynanması lazım hocam. Bu Amerikan futbolu değil değil mi ama bu? Evet. Ya ben genel olarak Amerikan futboluna benzettiğim için öyle söylüyorum. Onu oynanır hocam. Vallahi oğlum böyle birbirimize gireceğiz amına koyayım ya. Hem yine harbi de oynayalım bir Amerikan futbolu oyununu oynayalım biz o zaman bir.
I want my ladies to show off their jawline.
Ya kanka ya. Ya kanka benim niye böyle çenem? Ben niye böyleyim ya? Ya ablanın çeneye bak amına koyayım. Kanka niye böyle ya? Böyle çenesi olan kim var chatte?
Tamam.
Ama yavrunun alakasız bunun ya. Tamam yavrun olduğu zaman yine hani bak buralar buralar böyle poğaça şey yanaklar falan gider de. Ama bu benim çenem yok yani, anladın mı? Belki de harbiden lan biraz yavrun düşürdükten sonra bir baksak bu ne?
Olur kanka yapalım. Yapalım Olacak.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım.
Evet evet öyle yapalım.
Ama benim çenem de bu kadar değil oğlum. Bak tamam. Benim de yok. Ama benim bu ablanın kadar değil. Bu ablanın hiç yok amına koyayım.
Ha, baba imkansız. Bu ablanın hiç yok. Senin daha mı az? Ne diyorsun ya? Hayır oğlum bu, bak bu ablanın düz. Ben de en az ananı sikeyim aynı.
Aynı kanka <laughs> aynı.
Vallahi aynı lan. Bakayım mı? Vay ananı sikeyim ya. Sikeyim ya. Niye böyle oluyor ki? O neydi lan?
Üzülme lan Eray.
<clears throat> Tuğkan Gönüllü Evren'in telefonu çalmış, çalmışsındır fakat Face I D gerekiyordur.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar.
Ben durun ben çene yaptıracağım. Oy onu ne uğradığını. Oğlum ben de böyle videolar lan.
Bak ben çok güzel bir şey biliyorum. Ban yemelik. Çok güzel ban yiyeceğiz şimdi. Şu oyundan bir hafta ban yiyeyim ya. E ben buna vuramıyorum lan. Ona da vuramıyorum.
Ha. O ne lan? Nasıl ya?
They run when they hear that the thing goes bang.
O ne lan?
My dad just gave me a thirty minute PowerPoint presentation on why to use condoms during sex. On all the slides it was just pictures of me.
Şu adamların oynadığı oyunsa bizimki ne ya?
Yok kardeşim. Senin okun var mı? <laughs>
<laughs> Unutmuştum ya.
Karşımızda peki ikili var, elinde sopa var. Yapmanız gereken şudur. Canım, feda.
Ananı sikeyim, geliştirmiş kendini. Prodüksiyonunu yapmaya başlamış.
Feda.
Hocam yaşandı.
Bir dakika durur musun? Kardeşim bir karışma bir dakika, ben formatım bu benim. Bir saniye. Ee, şu Jenny de kalsın, öyle yayın alacağım onu. Onu ayarlayın da. Öyle yayın.
Hiç olmaz abi, sade T R'ye, sade T R'ye.
Aga be, ah be abi, aga be, ah be.
Oh, you see this guy? See this guy?
Ana ne
Number one bullshit guy.
Bu ne lan? Ben, ben ne ya ondan? Yapma hocam. Lan ne oldu? Sen sözde motor ehliyeti alacaktın. Ya oğlum sen bana ne bakıyorsun amına koyayım?
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy. He do the wee woo.
Ya bu oyun keşke bu kadar havalı olsa gerçekten ya. Valla yani bu editleri yapanlar bence T R serverına daha girmemiş ya. Yemin ediyorum.
Bir girse ya. Oğlum şu arabalardan bir tane olsa ya ne olacak ya? Vallahi çıkarmam amına koyayım, yemin ediyorum. Kalsın evde yatsın ya. Bundan istemiyorum.
I'm O G, y'all new to the game.
Bu olur hocam. Ay. Benim bununla G T A'da var işte bu bende. Şuraya bak.
Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey. Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim.
Aynen, aynen.
Artık geri ver, geri.